Bundan yaklaşık 2,5 sene önce bu arkadaşı satın almıştım. Bu MSI Creator P65. O zamanın teknolojisiyle son derece iyi bir cihazdı. Hatta şöyle söyleyeyim, bu zamanın teknolojisiyle bile oldukça iyi bir cihaz. Kısaca özelliklerinden bahsedecek olursak 9. nesil i7 işlemci var. 2070 8 GB'lık ekran kartı var. Bununla beraber 32 GB RAM ve 512 SSD var. Bunlar o zamanın ve bu zamanın teknolojisiyle çoğu şey yetiyor. Ama bana maalesef artık yetmemeye başlıyor. Özellikle 4K RAW renderlar vesaire almaya kalktığım zaman işler değişiyor ve bazı ön izlemeleri de yapamamaya başladım bu cihazda. Bu da beni artık bazı konularda yormaya başladı. Bu arkadaş ise yeni bilgisayarım MSI Creator Z16P. Daha önce Z16 modeli incelemiştim. Bu arkadaş ise şu anda dünyada birkaç tane incelemesi olan, Türkiye'de hiç incelemesi olmayan P modeli. P modelinden kastımız şu, içerisindeki tüm donanımlar en üst seviyede. Yani i9 12900 işlemci var içerisinde ki i9'lu bir notebook zaten görmek çok zor. Bununla beraber 3070 Ti, 8 GB ekran kartı, 32 GB DDR5 RAM ve 2 TB'lık PCI Express 4. nesil SSD mevcut. Bugüne kadar kullandığım tüm bilgisayarlarda tek slotlu olanları ya C ve D olarak ayırdım. İki slotlu olanları ise iki tane disk takarak kendimi emniyete aldım. Şöyle ki emniyete aldım. Olur da birinci diskin başına bir iş gelirse tüm yedeklemelerim zaten ikinci diskte olduğu için format atarak gündelik kullanıma geçmeye devam edebilecektim. Ancak tabii ki bu arkadaşın içerisinde sadece tek bir disk takılı olarak geliyor. Hal böyle olunca da ikinci bir SSD almak gerekiyor. Böylece bu arkadaşı satın aldım. Bu MSI Spatium M470 PCI Express 4.0 NVMe M2 SSD. Daha önce MSI Creator Z16'yı incelediğim için P modelini uzun uzun incelemeyeceğim. Ama sizin için alır almaz cihazı sökeceğim ve içerisine bu arkadaşı takacağım ve neler değişecek ya da benim için neler değişecek birlikte buna bakacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünlerle ilgili bir sorunuz varsa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle size hızlıca yeni bilgisayarımın teknik özelliklerini göstereyim ve benim için kilit kısımlarının üzerinden geçeyim. Elbette bu bilgisayarı geçmemin temel sebeplerinden biri üzerindeki işlemci. Intel i9 12900H. Adından da anlayabileceğiniz gibi 12. nesil. Bu işlemci 14 çekirdek ve 20 thread. Ayrıca 5 GHz'e kadar da çıkabiliyor. İşlemci içerisinde Intel Iris Xe grafik çipi var. Özellikle renderları donanım destekli aldığım için ve Cubo kullandığım için ekran kartında son derece iyi olması gerekiyordu. Bu cihazda da Nvidia RTX 3070 Ti 8 GB ekran kartı mevcut. RAM'ler DDR5 ve 32 GB. Bununla beraber içindeki SSD 4. nesil NVMe M2 ve tamı tamına 2 TB. Bunun detaylarına da az sonra bakacağız. Bu cihazda işime yaramayacak iki özellik var. Bunlardan biri dokunmatik ekran, diğeri ise RGB klavye. Aslında dokunmatik ekran olmayan bir seçeneği olsaydı onu almayı tercih ederdim çünkü hiç kullanmayacağım bir özellik. RGB klavye de aynı şekilde. Düz beyaz arkadan aydınlatma benim için oldukça yeterli. Ama seçeneğim olmadığı için full artı full bir sistem almış oldum. Tüm bunlarla beraber alışılagelmiş 16'ya 9 ekrandan çıkıp artık 16'ya 10 ekran formatına geçmiş oldum. Böylece daha yüksek bir alanı rahatlıkla görebiliyorum. Kasasını çok sevdim. Neredeyse tamamı metal. Ay grisi denen bir renge sahip ve ışığa göre rengi koyudan açığa doğru değişiyor. Port yönünden P65'e göre biraz cimri davranılmış ama teknolojik olarak son teknoloji. Bir tane tip C USB 3.2 Gen 2 ve display portu, bir tane Thunderbolt 4 portu ve kulaklık ile mikrofonu aynı portta kullanabileceğiniz 3.5 mm'lik ses jack'ı solda yer alan portlar. Ayrıca solda dikdörtgen yapıda şarj girişi ve en sağda da pil şarj göstergesini görmek mümkün. Dikdörtgen şarj girişlerini oldum olası sevmemişimdir çünkü çok çabuk yıpranıyorlar ama bu ucu az kalsın metalden yapacaklarmış. Esnek plastik olmasına rağmen kablo son derece sağlam. Diğer kısımda tip A USB 3.2 Gen 2 portu ve tam boyutlu SD kart okuyucu var. Tam boyutlu dememin sebebi Z16 modelinde micro SD kart okuyucu yer alması. Bu arkadaşta ise normal SD kart girişi var. MSI çoğu modelinde düşük okuma yazma hızlı bir kart okuyucu kullanıyor. Hatta pek çok modelinde de kart okuyucu kullanmıyor. Bu cihazda ise UHS-1 destekli kart okuyucu var. Bu da size yaklaşık 160-170 MB bölü saniye okuma, 90-100 MB bölü saniye arası yazma hızı sunuyor. Demek oluyor ki artık kart okuyucuya ihtiyacım yok. Aslında ihtiyacım olan iki port bu cihazda mevcut değil. Bunlardan biri RJ45, diğeri ise HDMI. Bunlar için de tip C'den bu portlara dönüşüm yapan bir çevirici aldım ki lazım olduğunda da bu portları kullanabileyim. Artık cihazı açıp kurup kullanmaya başlayalım. Şimdi tabii ki bu videonun temel konusu olan SSD ile devam ediyorum. İçinde Samsung MZVL22T0HBLB SSD mevcut. Okuma hızı yaklaşık 6725 MB bölü saniye, yazma hızı ise 5000 MB bölü saniye. Bir SSD için çok çok iyi okuma yazma hızlarına sahip diyebilirim. Aslında 2 TB olmasından kaynaklı olarak da yeni bir SSD'ye ihtiyacım yok. Ama kendimi bildim bileli kullandığım tüm PC'lerde ya çift disk takarım ya da C ve D olarak ikiye bölerim. Hazır cihazda ikinci bir yuvada varken neden bir disk de almayayım ki? Tüm önemli verilerimi buraya yüklüyorum ki yarın bir gün bir şey olursa her şey yerli yerinde durmuş oluyor. Disk olarak MSI Spatium M70 PCI 4.0 NVMe M2 SSD kullanacağım. M480 modeli daha hızlı veri okuma yazmaya sahip ama benim amacım depolama olduğu için M470 almayı tercih ettim. 1 ve 2 TB seçenekleri var. Ben 2 TB olanını aldım. 1 TB ile 2 TB arasında hemen hemen her şey aynı. Sadece ömürleri farklı. 1 TB'da 1600 TB yazma ömrü varken 2 TB olan da bu 3500 TB yazmaya kadar çıkıyor. Form faktör 2280, bu da zaten kullandığım notebook için uygun olan ölçü.
Okuma hızı 5000 MB bölü saniye, yazma hızı ise 4400 MB bölü saniye olarak verilmiş. Tabi bunu taktıktan sonra test edeceğiz. Son olarak IOPS değeri ise 600.000. MSI'nin daha pek çok SSD'sinin olduğunu söylemekte fayda var. Bunlarla ilgili bir link de açıklama kısmına bırakıyorum. Bu SSD ile ilgili de daha pek çok teknik özellikler var ama o kadar derinlere inmeye gerek yok. O zaman hadi montaja geçelim. Söküme başlamadan önce PC'nin alt kısmında batarya resetleme tuşu yer alıyor. Bu tuşa yaklaşık 10 saniye kadar basılı tuttuğunuzda söküme başlamak için hazır oluyoruz. MSI'nin en güzel yanlarından biri donanıma zarar vermediğiniz sürece SSD veya RAM değişimi veya ilavesi yapabiliyorsunuz. Yani bu fabrika bandını yırtsanız da sorun yok. Alt kısımda 6 tane yıldız vida yer alıyor. Bunları sökerek devam edelim. Vidalardan sonra alt kapak direkt çıkmayacak. Bu nedenle plastik bir çubuk kullanmak gerekiyor. Bunları internetten rahatlıkla bulabilirsiniz. Tırnakla açarım ben bunu diye düşünmeyin. Son derece sert kapanmış çünkü. Arka kısımdan başlayarak öne doğru ilerlediğinizde alt kapak serbest kalıyor. Donanım parçalarını değiştirirken mutlaka topraklama yapmak gerek. Özellikle benim gibi sürekli statik elektrik yüklü biriyseniz, çat çut her yer sizi çarpıyorsa bu statik elektrik donanıma zarar verebilir. Bu yüzden ben ESD eldiven kullanıyorum. Öncelikle bataryayı güvenlik için bir sökelim. Sağda ve solda yer alan vidaları çıkardıktan sonra batarya konnektörünü çıkarmamız yeterli. Sağ olsun MSI disk ve RAM değişimini kolaylaştırmak için bu donanımı hemen kapağın altına koymuş. Çünkü Z16 ve benim daha önce kullandığım P65'te bu parçalar klavyenin altında olduğundan tüm anakartı sökmediğiniz sürece bu değişim yapamıyordunuz. İki tane SSD yuvası göreceksiniz. Sağdaki mevcut olan SSD. Solda ise boş yuva yer alıyor. Yuvadaki vidayı çıkardıktan sonra MSI SSD'mizi kutusundan çıkaralım. İlk defa PCI SSD görenler için ufacık tefecik, içi dolu turşucuk bir donanım öğesi demek doğru olur. SSD'yi yerine yerleştirdikten sonra vidalama yapın ve üstteki bandı yerine yerleştirin. Böylece SSD yerine takmış olduk. Eğer isterseniz bu kapağı kaldırarak RAM değişimi de yapabilirsiniz. Ama iki slotta da 16 GB'lık RAM ile dolu olduğundan ben herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Montaj tamam, artık her şeyi eski yerine takarak çalıştırma aşamasına geçebiliriz. PC'yi açmaya çalıştığımda açılmıyor diye endişelenmeyin çünkü bataryayı resetlemiştik. Adaptörü takıp 5-10 saniye kadar bekledikten sonra PC'yi açabilirsiniz. Şimdi bilgisayarı açtığımızda taktığımız SSD'nin görünmediğini fark ettiğinizde insan bir an hata yaptığını düşünüyor ama bunun nedeni bu SSD'nin henüz biçimlendirilmemiş olması. Bunun için bilgisayara sağ tıklayıp yönete, ardından depolamaya ve son olarak disk yönetimine girin. Alt kısımda disk 1 yazan alan C'nin yer aldığı SSD. Burada farklı ayırma birimleri ve recovery alanı mevcut. Üstte ise biçimlendirilmemiş yeni SSD'yi görebiliyoruz. SSD'ye sağ tıklayıp yeni basit birim seçin. Ardından alan boyutunu ve sürücü harfini, dosya sistemini ve biçimlendirmeyi seçerek bu adımı tamamlayın. Ve artık bilgisayarınızda D sürücüsüne kavuşmuş oluyorsunuz. Yaptığım ilk testte okuma yazma hızına baktım. Okuma hızı 5000 savını desteklerken Yazma hızı 150 MB bölü saniye daha az olduğunu gördüm. Tabii ki testleri tekrarladıkça değerler değişiklik gösterecektir. AJA Sistem test programına baktığımızda ise 1080p ve 4K, 8 bit, 10 bit ve RAW video testlerinde de değerleri bu şekilde görmek mümkün oluyor. Bu videoyu ilk çektiğim zamandan bu yana yaklaşık 2 haftadır kullanıyorum. SSD yönünden her şey mükemmel işliyor. Render sürelerim ve dosya transfer sürelerim inanılmaz hızlandı. Yaşadığım tek sorun i9 işlemcinin ürettiği ısı. Özellikle performans gerektiren bilgisayarlarda klavye kullanmak ve üst kısımlara dokunmak oldukça zor oluyor. Ama eğer video veya tasarım ile uğraşan biriyseniz zaten bu ısılara alışıksınızdır. Bu arada cihaz render sırasında 100 dereceye kadar çıksa bile sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Açıkçası ben hem yeni bilgisayarımdan hem de içine eklediğim MSI SSD'den son derece memnunum. İki ürünün de fiyat bilgisine açıklama kısmından erişebilirsiniz. Bu videomuzda MSI Creator Z16P'yi biraz ucundan incelemiş olduk ve içerisine bir organ nakli gerçekleştirdik. Ve şunu söylemem gerekiyor ki performansından son derece memnunum. Muhtemelen 3-4 sene daha beni çok rahat götürecek. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.